BayKripto YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Videomuza geçiş yapmadan önce dün Poloniex borsasından bahsetmiştik hatırlarsınız dostlar. Burada yirmi dolara kazanabileceğiniz bir etkinlik paylaşmıştık. Poloniex borsası yine T R R üzerinden yeni bir etkinlik başlattı ve bu gece tam on ikide başlayacak. Dilerseniz videoyu anlatmaya geçelim, ayrıntıları sizlere anlatayım. Bakın dostlar, Space Traveler için özel yönlendirme ödülleri demiş. Eğer referans kısmınızda uzay gezgini yazıyorsa arkadaşlarınızı on bin Terran Coin kazanmaya davet edebilirsiniz dostlar. Bu konuya dikkat çekmiş olalım çünkü adamlar burada başlıkta zaten belirtmiş Space Traveler için özel yönlendirme ödülleri. Sizler de bu kısma dikkat edin. Terran Coin Poloniex'te listelenmesini kutlamak ve katkıları ve destekleri için Poloniex uzay gezginleri bir yönlendirme etkinliği paylaşıyor. Detaylar demiş ki aşağıdaki gibidir. Promosyon sırasında bir Poloniex uzay gezgini tarafından yönlendirilen her davetli K Y C tamamlamalı ve elli dolar veya daha fazla Terran takas etmelidir. Hem davet eden hem de davet edilen kişi ödül olarak beş Terran alabilir. beş Terran'ın değeri toplamda şu an on dolara denk geliyor dostlar. Ödül ilk gelen alır mantığına göre verilecek dostlar. Bu konuya dikkat çekmiş olalım ve toplam ödül havuzu on bin Terran yani yirmi bin dolar dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Dediğim gibi etkinlik bu gece saat on ikide başlayacak ve on dokuz Ocak yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek. Ben global bir etkinlik olduğu için hemen biteceğini düşünüyorum. Sizlerin de acele etmenizde fayda var. Yani bu etkinliği gördükten sonra iki üç gün geçirmemeye çalışın dostlar. Gördüğünüz üzere burada ayrıntılar var. Sizler de buradan okuyabilirsiniz. Daha fazla ayrıntı elde edebilirsiniz. Ben dün videomuzda zaten nasıl hacim yapacağınızı gösterdim. Ben yine de videolarımızı yeni izleyen kullanıcılarımız için tekrardan bu adımları göstereceğim. Hemen videomuza geçiş yapalım. Videonun da başında dediğim üzere bu ibare bulunan dostlar, yani Space Traveler ibaresi bulunan dostlarınızın sizi davet etmesi gerekiyor buradan faydalanmak için ve hesap oluşturmanız gerekiyor dediğim gibi. Hesabınızı oluşturduktan sonra artık yatırım işlemi ve hacim yapma işlemine geleceğiz dostlar. Hemen o kısma geçiş yapalım. Dostlarım gördüğünüz üzere hesabımız açıldı. Hesap açıldıktan sonra hemen profil kısmına tıklayın ve burada K Y C kısmına geçiş yapın. Zaten siz de göreceksiniz profilin hemen altında seviye iki doğrulandı yazıyor bende. Siz de bu adımları tamamlayın. Sonrasında cüzdanınıza giriş yapın. Gördüğünüz üzere para yatırma sekmesinden para yatırmayı seçin. Ben T R X yatırmanızı öneririm. En ucuz o şekilde fee keser. Şurada Tron'u seçtik. Gördüğünüz üzere T R C yirmi öğesine yatırın deyin ve bu adresi yollayacağınız borsaya kopyalayın. Artık paranız yattı. Ticaret kısmına gelin ve spot'u seçin. T R X olarak atmıştınız. İlk önce T R X'i U S D T paritesinde satın ve U S D T'ye çevirin. Hemen şurada Bitcoin U S D T paritesinin olduğu yere tıklayın ve buraya T R X yazın. Gördüğünüz üzere buradan T R X'inizi hemen satın. Satış kısmına gelin ve barı yüzde yüze çekin. Satış T R X deyin. Hızlı yapmak istiyorsanız da piyasa emriyle hemen satış gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonrasında buraya T R R yazın. Gördüğünüz üzere buradan T R R U S D T paritesine alım yapın. Misal ben yirmi dolar attığınızı varsayıyorum. yirmi dolarla alım yaptınız. yirmi dolar hacminiz oldu. Sonra bu yirmi doları sattınız.
kırk dolar hacminiz oldu. Sonra tekrar yirmi dolarlık T R R aldınız. Toplamda altmış dolarlık hacminiz oldu. Bu şekilde hacminizi tamamlamış oldunuz. Minimum elli dolarlık hacim yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi ödüller ilk gelen ilk alır mantığına göre işleniyor. Ve aynı zamanda dediğim gibi referans kısmında bu Space Traveler ibaresi olan insanların referans linkiyle kayıt olmanız gerekecek. Buna dikkat edin. Hemen referans kısmınıza bakın telefondan, eğer Space Traveler yazıyorsa, yani, yani uzay gezgini yazıyorsa Türkçe olarak, bu şekilde linkinizle paylaşırsanız gereken görevleri referansınızı yaparsa bu ödüllerden hem siz hem o faydalanacak. Bu kısma dikkat edin. Videomuz buraya kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın dostlar.